Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizinle birlikte inanılmaz bir oyun oynayacağız. Hadi daha fazladan uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi diyeceksiniz ki Mustafa niye her zamanki girişini yapmadın? Çünkü bu oyun, bu oyun hakkında söyleyecek aklıma hiçbir şey gelmedi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
O yüzden hemen videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Kabul et diyoruz. Kapat diyoruz. Burada Türkçe dil seçeneği var.
Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidim sen, rahat uyu. Nöbetteyiz göz kırpmadan.
Sağ altta fiyat oyunu yazan şey oyunun ücretli versiyonu. Oyna diyelim. Kasabaya hoş geldin acemi. Sonunda vahşi doğamıza geldin. Tamam, gerçekten sürücülere ihtiyacım var. Her şeyden önce birbirimizi tanımamız gerekiyor. Adınız nedir diye soruyor bize. Karakter kurulumu diyelim. Ve ismim M C Mustafa Y T abi.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Tamam mı? Buradan bir karakter seçeceğiz. Hmm, polis. Bence bu daha güzel.
Nice.
Bu ya da şu, şu, şu olsun. Bu olsun ya, ben bunu sevdim. Sonraki diyoruz. Tanıştığımıza memnun oldum M C Mustafa Y T. İş kolay değil. Yollar kötü ve bazen hiç yok. Özellikle dağlarda hava sert. Aynı zamanda dikkatli ve hızlı olmalısınız. Bu güvenilir tekerler gerektirir. Şehirde bir araba bayisi var. Oraya git ve kendinize bir araba al. Avans olarak size bir para vereceğim. Tamam, hadi gidelim. Evet, paramız on bin beş yüz ve çok güzel arabalar var. Abi sadece iki taneden birini alabiliyoruz. Birincisi bu Ford Mustang. Bir, bir tanesi de bu. Ben bunu mu alsam bunu mu? Bunun yakıt tüketimi daha düşük, bunun daha yüksek. Ee, ben bunu alacağım ya. Bunun görüntüsü daha çok hoşuma gitti. Tamam, bunun yakıt tüketimi daha az ama ben bunu beğendim. Hem daha ucuz. İlk başta kötü arabayla başlamak daha iyidir diye düşünüyorum. Tebrikler. Bir araba satın aldınız. Satın alınan araba, araba dükkanı otoparkına taşındı. Tamam. Etkin görevler hakkında bilgi almak için görevler düğmesine tıklayın. Tıkladım. Tam bir yakıt tankı doldurun. Çok fazla iş var, dolaşmalısın. Bu arada benzin istasyonu otomobil bayisinin hemen önünde diyor. Tamam. Geri diyelim. Evet, şöyle bir grafikleri ayarlayalım. Bu arada grafikler, oyunun grafiklerini bir ayar çekelim. Yüksek severim.
Ee, gölgemiz yüksek olsun. yüz yirmi F P S alalım. Geri. Geri.
Gelmem geri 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 geri. Bıraktı gitti önce, hayırdır bizden önce. Ben oldum peri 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 peri.
Evet, şöyle bir gidiyoruz. Hemen şuradan bir yakıt alacağız. Evet, şuna tıklamamızı istiyor herhalde. Yok, buna basacakmışız, pardon. Evet, bunu aldık. Çarpıya basıyoruz. Görevimiz tamamlandı. Arabanız yakıt ihtimali yaptınız mı? Harika. Şimdi araba hizmetine gidin. Köşede daha büyük tekerler takın. Motoru güçlendirin. Arazi zor. Bana daha sonra teşekkür edeceksin. Aynı yerde bu arada arabanızı yeniden boyayabilirsiniz. Ve işte ilk göreviniz, haritadaki çamaşırları işaretledim. Oraya git, yıkanmış çamaşırları aldım ve hızla ofise geri döndüm. Bu nasıl bir çeviri? Evet, haritamız. Şurada bir adet araç tamir istasyonu var.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Oraya gideceğiz. Harit-, oyunun haritasına bir bakalım. Oyun haritası gerçekten büyük arkadaşlar. Alabildiğince büyük. Bu nasıl bir harita lan? Bunu nasıl yapabildiniz lan? Optimizasyon nasıl yaptınız lan bu haritada? Neyse, kapatma diyelim. Şöyle bir içten sürelim oyunu. Arabayı, pardon, oyunu nereden çıktı? Evet, hayır dur. Şöyle sağa sola doğru gidelim. Oyunun kamera açıları var.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Sinematik kamera, arka kamera ve iç kamera var. Buradan sola döneceğiz. Şu garaja gireceğiz. İşaretin ortasına durun diyor bize. Durduk. Biraz daha mı gideceğiz? Durduk. Evet, teker ayarları var. Tekerlerimizi yükseltebiliriz. Motor ayarlarımız var. Renk ayarlarımız var. Ben şöyle koyu yeşil gö-, oynamak
İngilizce her her sıfata karşı bakın zorunda değil.
istiyorum. Şu, şu, şu yeşil bence güzel.
Yeşil mi değil mi? Gözlerin alev mi nehir mi? Bedenin zehir mi keyif mi? Kalbin benim mi değil mi?
Geri diyorum. Dış ayarlama var. Jantlar. Evet, arabamızın jantlarını değiştirebiliyoruz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bayağı da bir jant seçeneği var. yüz on bir tane jant var. Direksiyonumuzu değiştirebiliyoruz.
Altı farklı direksiyon varmış. Farlarımızın rengini değiştirebiliyoruz. Evet, mavi mi yapsak şöyle.
Mavi mavi masmavi, gözlerim boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari?
Beyaz daha iyidir ya, beyaz. Pencerelerimizi renklendirebiliyormuşuz şöyle. İstediğimiz gibi ama ben standart rengini siyah olarak sevdim. Ve gösterge panelimizi renklendirebiliyoruz. O da kırmızı olarak kalsın.
Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz daha kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
İsterseniz beyaz da yapabilirsiniz. Bize dedi ki tekerleri güçlendir dedi. Ben bu
Bu güvenilir tekerler gerektirir.
yüzden tekerlerimizi güçlendireceğim. Motorumuzu da güçlendirelim. Evet, motorumuz da güçlendi. Bir de aracımıza paramız yeterse direksiyon alalım. Şu direksiyon güzel mi? Direksiyon mu alsak, jant mı alsak? Jant alalım ya. Evet. Bayağı bir jant seçeneği var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Biz bunu alalım. Bunu aldık. Jantların rengini ayarlayabiliyoruz. Bu da güzel. Ee, kırmızı olsun. Hadi bu da kırmızı olsun. Değişik bir arabamız olsun.
Belki birazcık bozuldun, ruhun belki can çekişiyor. Belki biraz daha kızardın ama sana kırmızı çok yakışıyor.
Geri dedik. Geri dedik.
Gelmem geri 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 geri. Bıraktı gitti önce, hayırdır bizden önce. Ben oldum peri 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 peri.
Çıkış diyelim. Evet, arabamız bayağı güçlendi. Bayağı hızlı gidiyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Haritayı açtık. Bizi bu sefer bir işe gönderdi. Ee, işe gitmek için benzincinin önündeki yoldan gidecekmişiz. Hemen oraya gidelim. Orada şu ne? Aa, arabanın üstüne kondum lan. Dur. Heh. Evet. Gayet güzel şekilde gidiyoruz.
Bana ne?
Evet, şuradan sağa doğru yardıralım. Evet, şöyle biraz daha sinematik kamerada gidelim de. Oyunun optimizasyon sıkıntıları var. Keşke daha iyi bir optimizasyon yapsalarmış. Çünkü telefonum gayet güçlü. Asphalt dokuz Legends kaldırıyor yani o derece güçlü. Ancak bu oyuna gelince sıkıntılar boy gösteriyor. Evet, şöyle yüz otuz metremiz var. Hızlı hızlı gidelim. Yani oyunun genel atmosferi gayet güzel.
Nice.
Akşam falan olması hoşuma gitti. Şimdi buradan sola dönmemizi istiyor. Dönelim. Buradan bir görev alacağız. Açık harita diyor. Görevimizi alalım. Bu sefer de buraya gitmemizi istiyor. Ben burada videoyu hızlandıracağım. Size uzat, size fazla uzatmak istemiyorum. Hadi videoyu hızlandıralım.
Bir şovmen ne ister bildin mi Alişan? Belki biraz reyting, maaşa acık zam. Aslında şu beyaz gerçekte gariban. Keşke bilse bunu değerli Aydın Doğan. Bir mevzu daha var, anlarsın Alişan. Hayırlı bir kısmet, nerede hani şan?
Evet arkadaşlar, görev bölgesine geldik. Hemen buraya park ediyoruz. Ve görevi tamamlıyoruz arkadaşlar. Okey diyelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bence oyun gayet güzel. Atmosfer falan güzel. Oyunun farklı farklı görevleri var. Onlar güzel. Yani bir de sin-, sinematik kamerada biraz daha iyi kullanabilsem çok güzel olacak. Telefonu elime alarak oynayamadığım için maalesef ki böyle kötü sürüyorum. Yoksa normalde bu kadar da kötü sürmem.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bırakın lan beni.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The one and only Steady Beats.